Hevesin kursağında kaldı değil mi Firuza'nın canına kıyamadın diye?
Olur mu öyle şey? Ben onu kurtarmak için elimden geleni yaptım. Siz de gördünüz.
Ben senin ne yaptığını çok iyi biliyorum. Firuza'nın canına kastettim bu evde kalaraktan. Boran'ı da parmağında oynatarak yaptım bunu.
Ben kimseyi parmağımda oynatmıyorum. Neden benden bu kadar nefret ediyorsunuz? Neden her şeyin sorumlusu benim?
Çünkü uğursuzsun. Buraya geldin geleli ne dirliğimiz ne de düzenimiz kaldı. Ailemiz bölündü. Aşiretimiz dağıldı. Kızımın da aklına girdin, kaçırttın onu buradan, oğlumun da. Aşiretimiz paramparça oldu. Ama bunun hesabını soracağım senden. Allah şahidimdir, karnındaki bebeği doğur hele, yüzünü bile göstermeyeceğim sana. Zaten doğumdan sonra sen başına gelecekleri çok iyi biliyorsun.
Hanım ağam, gözünü seveyim etme eyleme.
Sen kim oluyorsun da elimi kolumu tutuyorsun? Tabii. Şımartıldılar. Adam yerine kondular. Ama ben daha ölmedim. Yerinizi, yurdunuzu bildireceğim size.
Bir ihtiyacınız var mı?
Şu ilaçları alıp gel hemen Harun.
Emredersin.
Geçmiş olsun ağam. Allah başımızdan eksik etmesin.
Çok şükür Firuze ağam, çok şükür. Bugünleri gördük.
Daha ölmedi Kevser kadın.
Bir şeye ihtiyacın var mı Firuze ağam?
Yok.
Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Sağ ol.
Marifetini görmeye mi geldin? Koca ağayı nasıl yatağa düşürdüğünü? Çık dışarı.
Ana, yeter artık. Karımın üstüne gitmeyi bırak. Görmüyor musun ne kadar üzgün olduğunu?
Yüzsüz hala duruyor.
Kes sesini Kevser kadın. O benim hayatımı kurtardı.
Hayatını mı kurtardı? O değil miydi seni sinirlendirip ölümle cebelleştiren? Hayatını kurtarmış. Hayatını kurtarmadı. Hepimizin toptan hayatını kararttı.
Ne diyorsam o kadın, uzun etme. Benim göğsüm sıkıştığında koşup ilacımı o verdi.
Ne olduysa oldu. Ama Allah'tan başka kimseye can borcum yoktur benim. Şimdi beni yalnız bırakın.
Ben kalsaydım yanında ağam.
Sen de çık dinlen biraz.
Seni yalnız bırakır mıyım ağam?
Yalnızlığı öğrenmeliyiz, alışmalıyız artık.
Peki.
Oh Allah'ım. Beni terbiye mi ediyorsun?